Padişahla vezirin hikayesine devam ediyoruz. Padişahla vezir 3 günlük mesafedeki şehre doğru yola çıkmışlardı demircinin sırrını öğrenebilmek için. 3 günün sonunda padişahla vezir şehre ulaşmışlar. Padişah demiş ki önce bir karnımızı doyuralım, biraz dinlenelim, sonra gider demirciyi buluruz. Tamam demiş, nasıl isterseniz padişahım. Oturmuşlar bir yerde, güzelce karınlarını doyurmuşlar. Sonra oranın sahibine demirciyi sormuş vezir. Adam hemen tanımış. Tanıyorum demiş. Fakat iş yaptıracaksanız hiç onu tavsiye etmem. Çünkü o kadar hünerli olmasına rağmen artık çalışamıyor zavallı. Hayır hayır demiş padişah. Biz onu iş için aramıyoruz. Bizim derdimiz başka. Ha, tamam o zaman demiş adam. Ve demircinin atölyesinin yerini tarif etmiş bunlara. Kalkmış padişahla vezir düşmüş yola. Adamın tarifinden elleriyle koymuş gibi bulmuşlar demirci atölyesini. Kapılar açık. Çok rahat bir şekilde de içeriği görebiliyorlarmış. Ve tam o sırada demirci de içerideymiş zaten. Elinde demiri ocakta kıpkırmızı alev haline gelene kadar ısıtmış. Sonra diğer elinde de çekici. Almış alevlerden demiri örsün üzerine yatırmış, tam çekici vuracak, karşıdaki duvara bakmaya başlamış. Bakmış, bakmış, bakmış. Padişahla vezir de bakmaya başlamışlar o duvara. Ama bir şey görememişler. Kupkuru kirli bir duvar. Sonra demirci elindeki demiri, çekici fırlatıp hızla duvara doğru koşmaya başlamış. Koşmuş koşmuş çarpmış ve duvarın dibine yığılıvermiş. Padişahla vezir hemen koşmuşlar yardıma. Bir bakmışlar yüzü gözü kan içinde kalmış. Hemen yarasını temizlemişler, yüzüne su serpmişler. Demirci biraz sonra kendine gelmiş. Bir gözünü açmış, iki kişi başında. Biraz tedirgin olmuş. Kimsiniz siz demiş. Vezir demiş ki korkma kardeşim. Senin duvara çarptığını görünce yardım etmek için geldik. Bizden zarar gelmez. Adam rahatlamış. Teşekkür üzerine teşekkür etmiş bunlara. Padişah demiş ki teşekkür edecek bir şey yok. Bu bizim insanlık görevimiz. Ama itiraf etmek gerekirse gerçekten teşekkür etmek istiyorsan bunu neden yaptığını anlat bize. Çünkü biz aslında senin bu sırrını öğrenmeye geldik. 3 gündür yol yürüdük.
Demirci bakmış. Anlatsam da inanmazsınız bana demiş. Hatta gülersiniz arkamdan, deli bu dersiniz. Neden öyle bir şey yapalım demiş padişah. Gerçekten biz senin sırrını öğrenmeye geldik. Derin bir ah çekmiş demirci. Ah demiş, ah yaramı deşmeyin. Anlatması çok kolay değil. Ama madem bu kadar merak ediyorsunuz, sizden bir iyilik rica edeceğim. Yapar mısınız benim için? Padişah hay hay demiş. Yapabileceğimiz bir şeyse neden yapmayalım? Söyle hele. Buradan demiş, 4 gün uzaklıkta bir şehir var. O şehirde bir müezzin yaşar. Duyduğuma göre o kadar iyi bir insanmış, o kadar güzel bir insanmış ki, genci yaşlısı herkes onu çok sever, çok saygı duyarmış. Ama gel gör ki o müezzin gitmiş, yerine sanki başkası gelmiş. İşi gücü bırakmış, kendini bırakmış, perişan haldeymiş. Camiye sadece öğle namazı zamanında gidiyormuş. Camiye yaklaşırken minareye bakmaya başlıyormuş uzaktan. Bakıyormuş, bakıyormuş. Sanki sihirli bir işaret arar gibi iyice inceliyormuş minareyi. Sonra birden gözleri ışıl ışıl parlıyormuş. Açıyormuş minarenin kapısını, hızla tırmanıyormuş. Bir süre sonra aşağı iniyormuş. Perişan halde. Sanki yaşlanmış, bitmiş, gözlerinin feri gitmiş. Ayaklarını sürüye sürüye evine doğru gidiyormuş. İşte ben o müezzinin sırrını merak ediyorum. Siz eğer o 4 günlük mesafedeki şehre gidip o müezzinin hikayesini öğrenip gelip bana anlatırsanız söz veriyorum ben de kendi hikayemi size anlatacağım. Padişah vezire bakmış, vezir padişaha bakmış. Padişah demiş ki ne olacak bu işin sonu vezir? Vallahi bilmiyorum hünkârım demiş. Gidip öğrenmek lazım. Peki demiş padişah, şartını kabul ettik demirci kardeş. Senin için gideceğiz ve o 4 günlük yoldaki şehre girip müezzinin hikayesini öğreneceğiz. Sonra da sana geri döneceğiz. Ve böylece o gece şehirde konaklayan padişahla vezir, ertesi gün daha gün doğmadan düşmüşler yola. Geri kalanı da başka bir videoda. Sağlıcakla kalın.